Evet, tekrar Amasya'dan merhabalar. Şimdi tüfeklerimiz emniyetteyken mekanizmalar geriye gelmez. Şöyle yapalım. Burada kalır. Emniyeti bunun üstü attı. Emniyeti açtık. Mekanizmamızı kilitledik. Emniyeti tekrar kapattık. Şimdi tüfeğimiz boş ve emniyette. Gökkurt üçgen namlulu bir tüfek. Kürkçüoğlu Savunma'nın e, üretmiş olduğu bir tüfek. Bu tüfeğin e, iki versiyonu var. Birisi şöyle ahşap iki kilo sekiz yüz üç kilo arasında. Bir de bu modeli var. Bu modelde e, üç kilo üç yüz ila üç kilo beş yüz arasında değişiyor. Bunun da sebebi şu. Şu parçası full alüminyum, full metal ceket denilen sistem gibi düşünebiliriz. dört, e, yedi bin yetmiş beşte altı sertleştirilmiş alüminyum gövde ve el kunda, e, sağlam ve sert bir plastikten dipçik ve üçgen bir dört bin yüz kırk namludan namlu. Evet. Tüfeğimiz özellikleri kısaca bu şekilde. E, Kürkçüoğlu Savunma bin dokuz yüz doksan dörtten beridir. E, yurt dışına da silah ihraç eden, Türkiye'de de çeşitli silahlar yapan firmamız. E, biz burada hiçbir tüfeği ama çekim amacımız sizlere sadece hangi tüfeğin özellikleri, çalışması, çalışıyor mu çalışmıyor mu, saçma dağılım nasıl, bunları göstermeye çalışıyoruz. E, bir tüfeği fabrikadan yeni aldığınızda dediğim gibi şöyle hemen üç tane ya da dört tane elinizde varsa daha fazla da koyabilirsiniz. otuz dört ya da otuz altı gram fişeklerle test edin. Bunun da sebebi şu, e, tüfeğimiz sağlam çalışıyor mu çalışmıyor mu onu görebilmek. Evet. Bunda kaç tane fişek varmış? Evet, şimdi dört tane fişekle otuz dört gram dört numara sterling ile tüfeğimizi seride bir test edeceğim. Emniyetini açtım. Evet. Tüfeğimiz şu anda dolu. otuz dört gramla yapmamızın sebebi de şu: bir veya iki şarjör attım. Ben daha önce attığım için şimdi göstermek için atıyorum. İçindeki parçalar, fabrikanın sıktığı yağlar belki soğuktan katılaşmış olabilir, donmuş olabilir veyahut da oraya bir şapak yapışmış olabilir, yaylar sert olabilir. Bunların hepsini e, düzene sokmak için iki şarjör atın. Evet. Gayet seride çalıştı. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu tüfeğimizde hemen e, üç adet otuz iki gram altı numara standart. Şöyle gösterelim. Hiç hile olmasın. otuz iki gram altı numara sterling. Üçü de aynı fişek arkadaşlar. Şimdi bunlarla da hedefe on iki, yirmi dört, otuz altıdan üç atış yapacağım.
Evet, şimdi on iki metrenin ilk atışımı yapıyorum. Bunda yatar kalkar gez var demiştik. Herhangi bir ayar yapmadı. Fabrikadan geldiği gibi alt üst olabilir. O da artık sonra düzenlenecek. Evet, on iki metreden aşırı derecede top attı. Şimdi hemen yirmi dörtten bir atış yapıyorum. Şimdi de otuz altıdan arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bunu da doldururken arkadaşlar fişeği alttan bastığımız zaman şurada bir fişek çağırma butonu var. Buna bastık, bıraktık. Fişeği ağzına aldık. Şimdi bunu otuz altı metreden atıyorum. Evet, şimdi yine üç adet de tek kurşunla testini yapacağız. Yine şu Gerarge atış destek ünitesini kullanacağım. Şöyle. Bu daha istikrarlı bir atış yaptırıyor. Şimdi tek kurşunda dediğimiz gibi bunlar ayarlı gez. Biz herhangi bir ayar yapmadık. Fabrikadan nasıl geldiyse o şekilde kullanacağız. Ee, bu da üç, yani biraz aşağı biraz yukarı atabilir. Şuradan sağa sola aşağı yukarı ayarlamak şekliyle ayarlayabilirsiniz bunu. Şöyle sağa sola. İsterseniz de şuradakinden biraz aşağı yukarı ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu da böyle. Şimdi şunu hemen dolduruyorum. Her hedefe birer tane. Dediğimiz gibi bakın ayar yapmadığımız için aşağı yukarı olabilir. Bunda tüfekle ilgili bir durum yok. Ancak dediğimiz gibi bu tüfekleri yakın savunma. İşte arabada bulunsun, evde bulunsun, ne olur ne olmaz. Ee, işte yakın atışlarda ne bileyim e, mısır tarlası, üzüm bağı, işte herhangi bir bağ, bahçe, bostan beklerken domuzlar için yakından kullanabilirsiniz. Sürek avında kullanılabilir ve hedef atışlarında, hobi atışlarında kullanılabilir. Domuz avları için kullanılır. Biz bundan üç adet domuz vurduk. Ancak e, av sezonu olduğu için atış testimizi yapamamıştık. Şimdi hemen üç adet tek kurşunla atış testimizi yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz şu yanaklığı da kullanabilirsiniz. Onu ben kullanmadım. Bu da bir hata oldu bizim için. Çünkü evet, şimdi düzene girdi. Evet, saçmalar aşağı yukarı olduysa kusura bakmayın. Bunu şu şekilde ayarladıktan sonra şöyle şimdi tam hizaya geldi. Evet. Biraz alt at. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi Evet, biraz yükselttik. Hemen bir tane daha ayar yapıyoruz. Şimdi tam ortada olması gerek. Evet. Dediğimiz gibi ayarı hemen ayaküstü de yapabildik. Tüfeğimiz boş. Düşürdük. Evet, şu şekilde her ihtimale karşı emniyeti de alalım. Tüfeğimizi bırakalım. Kameramızı alalım. Olabildiğince hiç kamera yönetmeden tek çekim yapıyorum ki herhangi bir e, çekim esnasında kimse böyle yaptın, hile yaptın demesin, şöyle oldu, böyle oldu demesin. Dediğim gibi arkadaşlar, amacımız burada kimseyi övmek, karalamak değil, herhangi bir firmaya reklam yapmak değil, biliyorsunuz. Ben ne denk gelirse çekiyorum. Amacımız sizlere doğru bilgi verebilmek, yerli ve milli ürünleri gösterebilmek. Evet, tek kurşun birinci atış demiştik. Altta bakın. E, demiştim ben size herhangi bir şey yok diye, ayarı yok diye. Bakın. E, saçma da bunu yüzden alta gitmiş olabilir. Yine e, otuz altı buçuk metrede kırk yedi santim fix çoklu bir namluya göre saçma dağılımı iş görür. Evet, bunda daha güzel bir saçma dağılımı var. Şöyle. E, biraz da yere geldiği için çamur sıçratıyor tabii ki. Evet, bunlar da tek kurşun biraz ayar yaptıktan sonra ortaya geldi. Evet, bunda da bakın sağ alttaki tapa, soldaki tek kurşun ve e, on iki metreden saçma dağılımı da bu şekilde. Yani bu tüfeklerle kırk yedi şu yapılmaz bu yapılmaz demeyeceğiz. Bakın e, yirmi dört metreden saçma dağılımı bu. Yakından böyle çalının çepeğin içerisinde av yaparken tavşanda bu kullanılabilir. Evet, şimdi tüfeğimiz e, Gökkurt model, e, Kürkçüoğlu savunmanın. Şimdi bu tüfeğimizde yatar kalkar gez var demiştik. Bu tüfeklerle arkadaşlar e, her türlü avı yapabiliriz belli olana kadar. yirmi beş otuz metreden otuz beş metreden sonra e, namlunun altmış altı veya yetmiş bir olması lazım. Özellikle tavşan avcılarının tüfeği değil, bunu söyleyeyim. Bunlar daha çok savunma, hobi, yakın atış, e, bağ bahçe beklerken. E, bir de red dot takarsanız buna yüz ila yüz kırk metre arasında çok etkili vuruşlar domuzda yapılabilir. E, bu full metal olan modeli. Saçma dağılımı şuraya alalım. Bakın yirmi beş metreden üç numara şokuna şunları saymıyorum zaten. Şu arayı sayıyorum bakın. Saçma dağılımı da bu şekilde bak. iki dört altı. Bak iki dört. Hemen yanında altı. Bak beş beş altı. Zaten öldürücü saçma bunlar bakın. iki beş beş. Gördünüz mü?
Evet, tüfek bu. Bu tüfekte de yakın avlar, böyle çalının şepeğin içerisinde, ormanın içerisinde ya da böyle otluk bir alanda yakın kalan keklik ve tavşan avları da yapılabilir. Ama onun haricinde tam domuz avı tüfeğidir. Bunlar dediğimiz gibi eksi yönleri, onlar artı yönleri. Bunlar tüfeğimiz bu. Bu tüfeğimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar. Hakkı abi yine doldur şimdi tüfeği. Bak ben at demeden atma. Bekle biraz. Şimdi yeni tüfeğimizin bir namlusunu falan bir çekim, dur fazla da şey yapmayak. Evet, üçgen namlulu Gökkurt. Şimdi hedef atış yapacak. La bir dur dur. Allah'ım ya. At at at. At at başını yesin at. Evet. Üfle ucundan dumanı üfle. Heh. Evet, tüfek bu. Ucundan, ucundan namlusuna bakayım. Dur düşürme. Emniyet beni kendine düşürme. Hakkı abi senin attığın başın yesin. Bir dur. Ben bir ecük.
Ben duramıyorum, ben sabredemiyorum.
Sabredemiyor mu?
Yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi Sabır Hakkı abiye fişek vermedim ama Ahmet kardeşim Gökkurt ile atış yapacak. Evet, bir dakika Ahmet Bey, hemen şöyle biraz yaklaşalım hedefe. İstediğinizde atabilirsiniz, sıkıntı yok. Evet, gayet güzel. Nasıl çalışmasında bir sorun var mı?
Abi gayet iyi.
Hedefe gelmesi, nişan alması.
Çok güzel. yüz otuz falan abi.
Hakkı abi sana fişek kalmadan mı? Sen çok attın gerçi.
Yine de bakayım, yine de bakayım böyle, ne yapayım?
Nasıldı? Bak mı? Aha başın yesi. Bir onları bir yan yana koyalım. Yani fark olarak sadece e, ahşap, şimdi bu ahşabı ortadan şöyle iki parça yaptılar. Yanlardan takılan arpacığı söküp takmadan daha kolay sökülecek. Bunda da yatar kalkalı. Bunlara zaten en güzel şey red dot takarak atış yapmak demek abi. Evet, üçgen namlulu tüfeğimiz hayırlı olsun. Elinize sağlık. Güzel atışlar oldu. Atışlarımızı yaptık bakalım. Bit gibi daramış, bit gibi. Kökçüoğlu Gökkurt. kırk yedi santim namlulu iki tüfekle atış yaptık aynı anda. Tapalar da buradan girip girip geçmiş. Evet.